16'ya 9'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Yeşilçam'ın yıldızı dört yapraklı yoncasından biri olan Filiz Akın'dan bahsedeceğiz. Filiz Akın'ın hayatından bahsetmeden önce Seher, nasılsın?
Teşekkür ederim Ecem'cim, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Peki bize biraz Filiz Akın'ın hayatından bahsetmek ister misin?
Evet, bahsedeyim. Senin de dediğin gibi dört yapraklı yoncasından biri Türk sinemasının. Filiz Akın kolejli kız, Avrupa'yı kız ve tabuları yıkan sarışın olarak adlandırılıyor ve tanınıyor. Asıl adı Suna Akın'dır fakat Filiz Akın adını kullanır sahnede. 2 Ocak 1943 yılında Ankara'da doğuyor. Ankara'da ilköğretim eğitimine Ankara'da devam ediyor. Annesi Terzi Habibe Leman Şaşmaz, babası ise Hakim Bekir Sami Akın'dır. Filiz Akın mimar olmak istese de arkeoloji okuyor devam zorunluluğu olmadığı için. Daha sonra annesi ve babası boşanıyor ve geçimi annesine kalıyor evin. Annesinin başına da kötü bir olay geliyor, merdivenden düşüyor. Böylelikle Filiz Akın çalışmaya başlıyor. Bir seyahat şirketinin Ankara ajantasında işe başlıyor.
Evet, American Export Lines'tı sanırım.
Evet, aynen öyle. Bu sırada bir arkadaşıyla tanışıyor, yakın oluyorlar bu arkadaşıyla. Arkadaşının annesi bir derginin, Artist Mecmuası
Artist Mecmuası.
dergisinin bir yarışmasına katılması için ısrar ediyor. Ve Filiz Akın bu yarışmaya fotoğrafını gönderiyor. Fotoğrafını gönderdiği sırada bir mektup da sıkıştırıyor araya. Türk sinemasının eksikliklerinden bahsediyor. Konuların benzer olmasından bahsediyor ve oyunculukların tiyatral olmasından bahsediyor. Şikayetlerini dile getiriyor. Bu yarışmada birinci oluyor. Birinci olmasının bir şartı var. Akasyalar Açarken filminde oynaması gerekiyor birinci olan insanın. O bunu kabul etmiyor.
Evet, vazgeçiyor sanırım.
İstanbul'dan Ankara'ya birçok yönetmen geliyor Filiz Akın'ı ikna etmek için. Fakat Filiz Akın oynamak istemiyor. Daha sonra ünlü yönetmen Memduh Ün geliyor İstanbul'dan Ankara'ya ve Filiz Akın'ı ısrarlarıyla ikna ediyor. İkna edip ilk filmi Akasyalar Açarken oluyor. Daha sonra bu şekilde giriş yapıyor. 13 sene sürecek aktif oyunculuk hayatına da başlamış oluyor. Yapımcı ve yönetmen Türker İnanoğlu ile evleniyor. Bu evlilikten Yumurcak filmiyle tanıdığımız, Arka Sokaklar dizisinden de şu sıralar bildiğimiz İlker İnanoğlu doğuyor.
1969'da trajikomik bir olay meydana geliyor. Alerjik hastalıkları için Almanya'ya gittiği sırada bir hastanede Filiz adında bir hasta ölüyor, Türk hasta. Türkiye'deki insanlar da Filiz Akın öldü sanıyor. <laughs> Çok komik bir olay gerçekten, trajikomik. Filiz Akın öldü sanıyor ama Filiz Akın ölmüyor. Hatta Altın Koza Film Festivali'nde saygı duruşuna bile duruluyor.
O derece.
Filiz Akın öldü diye. Evet, o derece. Çok ses getiriyor bu olay. Filiz Akın sinemadan gelip asolistlik yapan ilk ünlü isimlerinden biri oluyor. İlk ünlü ismi hatta. Böylelikle bir gelenek başlıyor Türk sinemasında. Benim söyleyeceklerim bu kadar hayatıyla ilgili. Sen biraz istersen filmografisinden bahsedebilir misin bize?
Tabii ben biraz kariyerinden bahsedeyim öncelikle. Senin de bahsettiğin gibi kariyerinin başlangıcı aslında 1962 yılında Artist Mecmuası'na gönderdiği fotoğrafıyla başlıyor diyebiliriz.
Evet.
Fotoğrafını gönderiyor ve birinci oluyor aslında ama Kasalar Açarken filminde oynamayı kabul etmediği için vazgeçiyor. Memduh Ün'e duyduğu güven sayesinde sinema kariyerine adım atmış oluyor. Çünkü Memduh Ün'ün ısrarları üzerine ikna oluyor oynamakta. Filiz Akın'ın kariyerinin başlarında Türk sinemasının en önemli yönetmenlerinin aslında en göze çarpmayan filmlerinde oynuyor.
Evet.
Bu yüzden biraz şanssız başlamış diyebiliriz.
Evet.
Birinci Antalya Film Festivali'nde en iyi film ve en iyi yönetmen ödüllerini alan 1964 yapımı Gurbet Kuşları Filiz Akın'ın Türk sinemasındaki ilk filmi oluyor.
Evet, benim de en sevdiğim film. <laughs> Filiz Akın, evet.
Öyle mi? <laughs> 1968 yapımı Kader filmindeki Elif rolüyle ise Gazeteciler Yüksekokulu öğrencileri tarafından yılın kadın sanatçısı ödülünü alıyor.
<laughs>
Yönetmenliğini Muzaffer Arslan'ın yaptığı 1970 yapımı Ankara Ekspresi adlı filmindeki Hilda rolüyle 8. Altın Portakal Film Festivali'nde yılın en iyi kadın sanatçısı ödülünü alıyor. Yılın en iyi kadın oyuncusu ödülünü alıyor. Ankara Ekspresi de benim en sevdiğim filmi. Bu yüzden biraz bahsedeyim.
Evet, bahsedebilirsin.
Kısaca konusuna değineyim.
Evet.
Ankara Ekspresi filminde Alman lider Adolf Hitler'in Türkiye'yi savaşmadan ele geçirme planını izliyoruz aslında.
Aa, ilgi çekici bir konu.
Ankara Ekspresi, evet, Ankara Ekspresi planın adı. 500 Alman casusu Türkiye'ye sızdırılmak için kullanılıyor. Bu Alman casuslardan biri de aslında Hilda.
Evet.
Hilda ile Türk binbaşı Seyfi'nin arasında bir aşk alevleniyor, düşmanlar ama aşk alevleniyor.
<laughs>
Ve onların aşkını izliyoruz ve mutlu sona kavuşmasını izliyoruz bu filminde.
Filiz Akın da benziyor Almanlara gerçekten. Çok çok iyi bir rol olmuş.
Evet. <laughs> Oturuyor aslında.
Evet.
Karakteri tüm filmlerinde ona yakışıyor.
Evet, masum sarışın kadın olarak da adlandırılıyor Türk sinemasında.
Evet. Buna aykırı bir rolü var mıydı? Sanki bir tane vardı.
Evet, bir kötü rolü vardı. Kötü rolde Oynamıştı oyunculuğunu.
Evet. Bir de şeydi sanırım, sadece bir filminde kendi sesini kullanıyordu. Onun dışında seslendirmenler tarafından seslendiriliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Filiz Akın'ın da en sevdiği filmlerinden biri Ankara Ekspresi'dir bu arada. Kendisi de çok sever.
<laughs> Sen de çok seversin.
Evet, ben de çok severim. <laughs> Filiz Akın'ın Mayıs 1962 yılları ile Eylül 1972 yılları arasında toplam 105 film çevirdiği biliniyor. Kariyeri boyunca toplam 116 film çeviren Filiz Akın 1975 yılında sinemaya veda ediyor. Sinema kariyerinden sonra İstanbul Bankası'nın reklam filmlerinde rol alıyor. 1977 yılında ise TRT'de Podyum Show isimli eğlence programının sunuculuğunu yapıyor. 1979 yılında Haldun Dormen'in yazdığı Bir Ayrılık adlı tiyatro oyununda rol alıyor. Yine 1979 yılında İzmir Fuarı'nda asolist olarak sahne almaya başlıyor, senin dediğin gibi.
Evet.
Bir geleneği başlatıyor aslında.
Evet, Türk sinemasında.
1981'de son bulan şarkıcılık evresi aslında Filiz Akın'ın pek bahsetmeyi sevdiği ve anmak istemediği bir dönem olarak geçiyor.
Evet. Evet, başına talihsizlikler geliyor.
Evet, bu yüzden pek hatırlamak istemiyor o dönemleri kendisi. 1989'da televizyon dizisi Geçmiş Bahar Mimozaları için tekrar televizyon kamera karşılarına geçiyor kendisi. 2008 yılında ise Kanal 1'de Filiz Akın'la Sohbetler adlı programını sunuyor. 2009 yılında ise Habertürk TV'de Filiz Akın'la Hafta Sonu Sohbetleri programını sunduğunu biliyoruz. Evet Seher, birçok ödülü bulunan bu güzel sanatçımızın kariyer hakkında söyleyeceklerim benim bu kadardı. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet var. Başına talihsizlikler geliyor ve sağlık durumuyla ilgili bu. 2002'de nazofarenks kanserine yakalanıyor. Amerika'da tedavi görüyor ve bu kanseri yeniyor. Bu süreci de Hayata Merhaba kitabıyla kitaplaştırıyor, bu durumu anlatıyor. Bu durumu o kitaba yansıtıyor. Gördüğü ağır kemoterapi ses tellerine zarar veriyor. Sesinin değişmesine, ameliyatta da ameliyata hazırlık işlemleri sırasında ise kulağında işitme kaybına yol açıyor. Kansere karşı farkındalık oluşturmak için sarı bilezik, mavi bilezik gibi kampanyalar başlatıyor ve çok başarılı oluyor. Daha sonra Filiz Akın ile Güzellik, Sağlık, Genç Kalma Üzerine isimli kitabını yayınlıyor. Filiz Akın halen Sabah gazetesinde köşe yazarlığı yapıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, benim söyleyeceklerim de bu kadardı aslında ama kendisi gerçekten aşırı birikimli bir kadın değil mi sence de?
Evet, kesinlikle öyle. Zaten yurt dışında yaşıyordu.
Evet. <laughs> Evet, yurt dışında yaşamaya devam ediyor şu anda.
Evet.
16'ya 9 programını burada sonlandırmak istiyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle.